Kendi yüzüme kapadım kocaman kapıları, düşünmedim şu an hanımefendi.
Tried so hard to be someone that you forgot who you are.
Sabah sabah s***yam koyayım ya.
Arkadaşlar, şuradaki katrı, burada kadar Furkan.
Arkadaşlar
Sana bir sorum var dayı. Geçen videoda da bunu sorduk. En son arabadayken burada iki farklı kişi vardı. Burada Atakan vardı, burada da Alkan vardı. Buraya flashback'ini koyacağım arkadaşlar. Şimdi dayı, arabayı sen kullanıyorsun. Burada ben oturuyorum. Şurada da Katri ile Furkan oturuyor. Üç tane kız otostop çekiyor. Nani? Sen bunları görüyorsun. Bizi indirip onlara mı alırdın yoksa biz de mi devam ederdin?
Kucak kucağa giderdim.
Doğru söyle.
İndirirdim.
Bizi mi indirirdim? <laughs> İkisini de atar. Lan bu erkekler hep mi aynı lan? Ben çok mu yakışıklı çıkıyorum Aksay bugün?
Bilsem saçımı yapardım ya.
İşte saçını
Oğlum bilsem duş alırım.
Arkadaşlar Furkan'ın Furkan'ın sakalları uzayınca Afganistan kaçkınına benziyor. Bu arada söyleyeyim. Video kırk, kırk altı dakika olacak. İzleyin. İşiniz gücünüz ne? Okula gidiyorsunuz. Boşuna okursunuz zaten yani. Boşuna okursunuz. Hepiniz yurt dışı.
Abi kadın doğru söylüyor.
Q beş olacak ya şurada ortaya girecek.
He.
Q beş orada ortaya girmiş. Q dört burada, bu a**ın X beş aşağıda kime gidiyor?
Baba işte zaten bu e, bir üç bir pres. Boh.
Barış, sana bir soru soracağım. Balıklar neden uçamaz?
Bunu köpeğe sormayı tercih ederim. Gel. Köpek.
Bunda ne var lan, neyimle dalga geçiyorsun?
Balıklar niye uçamaz? Aldın mı cevabını dayı? Aldın mı?
Ben vereyim peki.
Ver.
Kanatlarım var oğlum balıkların. Salak.
Mantıklı. Doğru dedim bra. Lan bu ne oğlum böyle dana gibi? Yes. İşte bak bu arkadaşlar.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Bakıyorsun öyle yine. Onu çekme. Beni çek. Benim bir tane videom vardı ya. <laughs>
Burası Besü Fakültesi'nin alanları.
Oha ne diyor? <laughs> Oğlum kuyruk sallıyor. Sev, sev şunu. Sev onu, sev. Ana Odin'e benziyor lan bu. Ne haber Odin? Sen dayı sen biraz öküzsün ya.
Sen,
de... Gel yazık lan. Yazık.
Irkçılık yapmayın.
This is Signum. Signum selam ver. Dur dur bir elin kolun rahat dursun. Vurma vurma. <laughs>
Ortada patlayan bir gırtlak var.
Bir nonnilik yapar mısın beyefendi?
Ben ilk başta görmedim. Q bir bilmem ne yazıyor dedikleri hiçbir şey anlaşılmıyordu ki. Furkan'a döndüm ki ben yapamayacağım dedim anasını resmen.
Yaptın ama. Yüz oldu.
Nere boş?
Adam da bakıyor.
Ne oluyor lan? Oğlum, Oğlum bu ne lan?
Yapsana.
Çek, bu ne çek, oğlum? Çek, çek, çek. Bu ne lan? <laughs> Oha, arabama bindi bir de, oha.
Çek çek. Bunu da çek. He.
Yes.
What's up man?
I'm good man. What's up?
Sınavı geçtiği erkek profili.
Hey YouTuber. Hello.
Çok yakışıklısınız dayı. Üç poz verin dördünüz.
Barış Bölük.
Benim
Ve Nonnik.
Nonnik ne ya?
Niye biliyor musunuz nonnik diyorum arkadaşlar buna? Çünkü muzlu sütü pipetle içiyor. Kazım'daki muzlu sütü.
Ağızla içmek ne oğlum?
Pipetle içiyor.
He.
Ben Mehmet çekiyorum.
Bir şeyler söyle, say something. <laughs> Söylesene oğlum.
Oğlum bu aralar engelli videosu tutuyor. Ferdi'yi çeksene.
Ha ha ha, o kadar o kadar komik ki. Gülmekten yıkıldım. Deniz. Barış. Sana sana selam var.
Hangi Hasan?
Boyumda Turat.
Olaylar kızışıyor ha emmi. Sen de iyice var ya.
Ee?
Asosyal oldun, Valorant oynuyor ya.
İki yer oynadı diye mi?
He, Valorant'ı bırakın oğlum. Benim çektiğim videoyu izlemedin mi?
Dün gece niye yayında oynadın peki?
Dün gece niye yayında oynadım? Çünkü bilgisayarımda <laughs> bilgisayar S S D yok.
Bak işte.
Şurada birazdan basketbol oynayacağız. Şuradaki koşu yolunda da gördüğünüz koşu yolunda koşacağız birazdan. Allah Allah. Sen sporcu olansın oğlum, ben sporcu değilim artık.
Sen sporcu değil misin?
Antrenörüz biz.
Allah Allah.
Yeah. Mars. Gel bakalım.
Benim
Aferin. Tipini, tipini göster. İşte bu kirpi.
İşi arıyoruz ama lütfen. Gelin adayları.
Gelin adayları. YouTube'da arkadaşlar yorumlara yazın.
Sahibine de arıyoruz, onu da söyler misin?
Sahibine de arıyoruz. <laughs>
Sonra beni çekiyor.
Çekme.
Burada Gel misin?
Hayır, o ben değilim.
Nasıl? Sen Barış Bölük değil misin? Gel buraya dostum.
Ben değilim.
Gel buraya.
Hayır, o ben değilim.
Gel.
Hayır, o ben değilim.
Hayır, sensin o.
Ben de bir resmin var yüzüme bakmıyor.
Gösterme.
Arkadaşlar bu dana burger almış. Lan. Şşş.
Asosyal burger almış o da.
Asosyal burger almış.
Asosyal burger. Yani boykot boykot arkadaşlar, McDonald's'ın kime ait olduğunu bir araştırın.
Bu arada
Katarlılar pazarlıyor burada. Siz geri mısınız, McDonald's'ı parçalıyorsunuz? Sevgilisi. Bunu satayım. Ne lan o öyle?
Expecto patronum.
Dur ya, yavaş aç. Dur dur dur. O, o Kio diye bir tane şey vardı.
Hayır. Akıyor şey, geri çağırma.
Ee, repe, bir şeyle açıyorlardı şeyi, kapıyı. Hatırla.
Hangi kapıyı?
Üf, açıl. Aç.
Regulus Ropa.
Açılmıyor abi.
Oha, Hagrid değil mi lan bu?
Hedwig.
Hedwig pardon, ben ne diyorum? Oha, bu Ron Weasley değil mi? Her yerde Barış Bölük mü sabit?
Tabii ki de.
He, söyle slogan söyle. Her yerde.
Barış Bölük.
Her yerde.
İyi ki doğdun Sabit. İyi ki doğdun Sabit. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Sabit.
Düşmesin yere. Yüzünü göster. Yüzünü göster. Çok karanlık. Işığa gel. Işığa gel, ışığa yüzünü göster. Yüzünü göster, ışığa gel. Lan yüzünü göster.
Önümü görmüyorum.
Yüzünü göster. Yüzünü göster. Lan yüzünü göster.
Bak, bak buraya.
Lan sen niye dokundun o eline bana?
Böyle dokundum böyle.
Saç da
Tek bir hayatın var. Bu hayatı özgürce yaşa ve unutma, hayat üzülmek için çok kısa. Kendine iyi bak.